Tabii şimdi biz bu yayını yaparken Avukat Onur da Akdağ'ın patladığı anlar şu an sosyal medyada konuşuluyor. Biz bunu konuşurken yani meğer Nurcan'a bilgiyi Avukat Onur Akdağ gönderiyormuş. Al size bomba.
Ya çok aslında bomba mıdır ki bu? Yani
Hepimizin tahmin ettiği kişiydi yani.
<laughs> evet, yani çok bilinen bir gerçek, ya bilinen şeyler. Ben sadece merak ettiğim şey, Nurcan'ın profili de biliyorsunuz deşifre edildi. Böyle bir karakter hani davayla tabii ki ilgilenebilir. Çünkü bu davayla yurt dışında yaşayan birçok arkadaşımız takip ediyor. X kullanıcıları, sizin yayınınızda olanlar. Onlar da takip ediyor ama böylesine hunharca, kaba, inanılmayacak kadar iğrenç bir dilde insanları rencide etmeye çalışmasını ben anlayamadım. Yani bir yere oturtamadım. Normal bir kimlik bunu yapar mı? Yapmaz. Niye yaptı? Hani orada bir iş güç sahibi, bunun bağlantıları nedir? Kimlerden bu bilgileri aldı ve çok ağır, çirkin, hiçbir kadını bırakın, hiçbir insanın ağzına yakışmayacak ve hedef kitlesi anne, o yani kadın, erkek çok da fark etmiyor aslında ama insanları vurduğu yerler, hani bugün bizim sosyal medyada ya da günlük hayatımızda avazımızın çıktığı kadar haklarının korunması için savaşını verdiğimiz noktalarda bunu anlayabilmiş değilim ama şu son dönemde anlam veremediğimiz o kadar çok olay cereyan ediyor ki hangisini anlamlandıracağız? Bazen bir simülasyon içerisinde olduğumuzu düşünüyorum ve birisi bize diyecek ki kameraya el sallayın, bu bir sosyal deneydi falan diyecek diye düşünüyorum.
Değil mi?
İnanılmaz bir boyut değiştirme içerisindeyim. Sosyal medyada aslında biliyorsunuz Narin davasıyla alakalı ben artık herhangi bir söylemde de bulunmuyordum. Mahkeme itibariyle benim için konu kapanmıştı ama sonradan bazı arkadaşlar o kadar güzel <laughs> noktalara temas ettiler ki tekrar içerisine girdim. Tabii burada mahkemede olmam müsebbibiyle de çok fazla bir şeyler, sorular falan da geliyor. Bu arada tabii bununla ilgilenince bu konularla ilgili de neleri yaşamaya başlıyoruz? La Fontaine'den masalları ondan sonra ben şöyle düşünüyorum. Gündüz uyuyorlar bu insanlar. Akşam saat 5.30-6 civarından itibaren bir şeyler almaya başlıyorlar. Ondan sonra da aldıkları <laughs> şeylerin etkisiyle Yeni senaryolar üretiliyor. Ondan sonra fakat bu senaryoları hatta geçen gün bir odada bahsettim küçücük, onu hemen anlatıp geçeyim. İşte öğretmenler odasına bazı öğretmenler arkadaşlar bir şeyler kim o akraban falan, yok yok akşam izlediğimiz dizi hani çok içselleştirirlerdi. Kendi hayatlarından bir parçayı anlatıyor gibi. Şimdi hiç konuyla işte Diyarbakır'a gitmemiş, hayatında görmemiş. Bu şunu da hani hiç dinlemiyordum ama gelen kesitleri dinlediğimde davayla bile uzaktan yakından bir bilgisi olmayan, kulaktan kulağa bir oyunu vardır biliyorsunuz. İlk başta son birbirinden çok ayrışır. Öyle bilgilerle konuları konuşuyorlar ve geldiğimiz nokta bence şu: gerek Diyarbakır'daki mahkeme gerek istinaf, Yargıtay'ı katmıyorum işin içerisine. Hadi diyelim ki daha o tam neticelenmedi. Aslında Nevzat'ı katil olarak vermiş ama bizler diyoruz ki hayır, Nevzat katil değil. Böyle bir ambiyans içerisinde Narin'in hakkını savunmaya devam ediyoruz.
Evet, maalesef yani tablo içler acısı. Yani en tepeden en dibe kadar, yani tepe ile dip arasında da çok fazla bir fark kalmadı.
Evet.
İkisi de çukur bir hale geldi. İşte geçtiğimiz günlerde avukat Onur Akdağ Pirocan adlı kullanıcıya ananı gönder falan gibi cümleler kullandı.
Evet.
Yani o kadar gece uyumuyorum ananı gönder diye bir cümle kullandı.
Ben hayretler içerisinde kaldım.
Evet. Yani bu yetmedi işte.
Hayretler içerisinde dinledik onu.
Evet, maalesef içler acısı bir durumdu.